Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda Arçelik altmış iki otuz F T dediğimiz çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi ile ilgili arızamızı öncelikle söyleyelim. Çamaşır makinesinin prizini taktıktan sonra makine enerjimiz geliyor. Herhangi bir program seçtikten sonra başlama tuşuna basmadan, yani start vermeden daha makine çalışmaya başlıyor ve programlamayı durduramıyorsunuz. Yani programlar kendiliğinden çalışıyor. Çamaşır makinemiz kendiliğinden start alıyor ve durdurma butonuna bastığımızda durmuyor. Yani programlarla ilgili, çalışmasıyla ilgili sıkıntı var. Öncelikle elektronik kart üzerinde üst yüzeyinde bulunan elektronik malzemelerimizi görüyorsunuz. Hemen ısıtma, su ısıtması için kullanılan rölelerimiz, iki adet film kondansatörümüz, girişinde direncimiz, hemen arkada diyotlarımız, turuncu olan zener diyotlarımız, kutuplu kondansatörlerimiz, üst yüzeyinde bulunan ve arada dirençlerimiz ve şu iki röle arasında da e, şu noktada yine bir zener diyotumuz var. Kartımızın arka yüzeyini çevirdiğimiz zaman S M D dediğimiz malzemelerimiz var arkadaşlar. Şu noktada bizim programlama ve kontrol çipimiz var. Buradaki e, kartımızın gerekli olan fonksiyonları, voltaj ayarlamalarını ve çalışması için gerekli olan işlemleri yürüten çipimiz, kontrol çipimiz bu noktada. Hemen şu noktada bizim programlama için gerekli olan triyaklarımız var. Burada kılıf yapıları üç tanesinin aynı. Bunun kılıf yapısı farklı arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz dört tane malzememiz bizim triyak. Bunların sağlamlık kontrolünü yapacağız. Programlama ile ilgili kullanılan triyaklar ve çıkışları burada makinenin istenilen noktasına buradaki triyaklarla kontrol ediyoruz. E, ve daha sonra bu e, çipimizin etrafında gerekli işlemleri yürütebilmesi için ve çipin gerekli olan çalışma fonksiyonları yerine getirebilmesi için bu noktada dirençlerimiz, S M D kondansatörlerimiz, zener diyotlarımız, transistörlerimiz gibi malzemelerimiz var arkadaşlar. Öncelikle üst yüzeyindeki sağlamlık kontrolünü yapıp daha sonra alt yüzeye geçebiliriz. Ölçü aletimi diyot kademesine aldım. Ve bu noktadan sonra ilk diyotumun çizgili yerine siyah probumu değdiriyorum. beş yüz altmış ikili bir değer gördüm. Biliyorsunuz diyotlar çizgili olan yer katot ve ölçü aletimin siyah probunu bu noktaya değdirmem gerekiyor. Ve istenilen değeri gördüm. Diğer yönde değer görmemem gerekiyor arkadaşlar. Evet, diğer yönde bir değer yok. Katoda değdirdiğim zaman bir değer görüyorum ve diyotumun çalıştığını anlıyorum. Şurada yine bir e, siyah diyotum var. Oraya da değelim.
Diğer yönde büyük bir değer görüyorum. Çünkü devre üzerinde bağlı olduğu için burada bir değer var. Çizgili yere değdirdiğim zaman sıfır nokta beş yüz elli beş gibi bir değer görüyorum arkadaşlar. Doğru polarma altında çalıştığını görebiliyorum. Şu noktada iki tane turuncu zener diyotumuz var. Siyah olan yer katodum. Siyah probumu değdiriyorum. Evet, bu noktada zener diyotumun bozuk olduğunu görebiliyorsunuz. sıfır gibi bir değer gösterdi. Kısa devre moduna alıyorum. Bakın değdiriyorum. Bakın zener diyotum. Evet, zener diyotumun çalışmadığını görebiliyorsunuz. Yine diyot kademesini alalım. Şurada görmüş olduğum zener diyotun siyah katoduna siyah probumu değdiriyorum. Evet, sıfır üç yüz seksen gibi bir değer gördüm. Buradaki zener diyotum çalışıyor. Şurada iki tane rölenin arasında yine bir zener diyotum var arkadaşlar. Siyah nokta bu noktaya bakıyor. Siyah probumu değdiriyorum. Diğer yöne kırmızı probumu değdiriyorum. sıfır üç yüz seksen beş. Buradaki zener diyotum çalışıyor. Buradaki zener diyotum çalışıyor. Diyotlarım çalışıyor. Şu arada görmüş olduğumuz D üç yazan zener diyotumuz şu an kısa devrede arkadaşlar. Bakın sıfır nokta sıfır gösteriyor. Buradaki zener diyotum kısa devrede. Şuradaki giriş e, direncime bir bakayım. Üzerine baktığım zaman turuncu, turuncu ve siyah görüyorum. Bunu okuduğum zaman otuz üç ohm gibi bir değer görmem gerekiyor. Ölçü aletimi direnç kademesine alıyorum. Evet, otuz üç nokta dört ohm. Buradaki direncimin çalıştığını görüyorum. Aklınızda bulunsun, bu tarz elektronik kartlarda özellikle çamaşır makinelerinde yüksek voltajdan dolayı şu girişindeki direnç açık devre durumuna düşer ya da yanar arkadaşlar. Bu direnci kontrol etmeyi unutmayın. Buradaki otuz üç ohmluk direncim çalışıyor. Buradaki kutupsuz kondansatörlerimin ölçmek istiyorum ve rölelerimi ölçeceğim arkadaşlar. Şu an için zener diyotum kısa devrede. Ters çeviriyorum. iki adet kutupsuz kondansatörümü ölçmek istiyorum. Kutupsuz kondansatörümü ölçmem için ölçü aletimizi kondansatör ölçme noktasına alıyorum. Kutupsuz, büyük olan kutupsuz kondansatörümüzün üzerinde yazan bir buçuk mikrofarad arkadaşlar. Normal ölçme işlemi için buradaki kondansatörü dışarıya almanız gerekiyor. Şüphelenirsem dışarıya alacağım arkadaşlar. Şimdi tahmini olarak ölçüyorum. Evet, bir nokta dört yüz on iki mikrofarad. Üzerine baktığımız zaman, bakın, üzerine baktığımız zaman bir buçuk mikrofarad yazıyor. Küçük olan üzerinde kırk yedi mikrofarad yazıyor arkadaşlar. Büyük olan bizim yaklaşık bir buçuk mikrofarad gibi bir değer veriyor. Tekrar ölçelim. Evet, bir nokta dört yüz on iki. Küçük olanın ölçmek istiyorum. Şurada da küçük olanımız var. kırk yedi mikrofarad olan. Ölçelim. Bu da yirmi dört nokta otuz beş volt gösteriyor. Bunları dışarıya alarak ölçmek istiyorum arkadaşlar. Ölçme işlemine devam edelim. Şu noktada dirençlerimizi görüyorsunuz. Şurada arasında dört tane direncimiz var arkadaşlar. Dirençlerimizin üçüncü renkleri sarı olduğunu görüyorum. Biliyorsunuz üç renkliyse arkadaşlar üçüncü rengi çarpandır. Sarı genelde kilo ohm seviyelerinde olduğunu bana ifade ediyor. Ölçüm işlemini yapalım. İlk direncimizi ölçelim. Şöyle. Direnç kademesine alalım. İlk direncimizi ölçüyorum. Evet. yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz kilo ohm arkadaşlar. Hemen arkasındaki direnci ölçüyorum. Renkleri aynı. Bu da yaklaşık iki yüz kilo ohm çıkması gerekiyor. Evet, yüz doksan sekiz, iki yüz kilo ohm. Ön ve arkadaki dirençlerimiz aynı arkadaşlar. Renklerine baktığım zaman kırmızı, sarı, sarı. Yani iki yüz kilo ohmluk. Hemen yanında yine önlü arkalı iki tane seri olarak direncimiz var. Onlar da arkadaşlar sarı, mor ve sarı şeklinde gözüküyor. Onları da ölçelim. üç yüz on üç kilo ohm. Hemen arkadaki direnç yine aynı direnç arkadaşlar. Ölçelim. üç yüz on kilo ohm. Buradaki dirençleri ölçtüğüm zaman renkli kodlarına da baktığımda yaklaşık olarak dirençlerimizin değerinin normal olduğunu görebiliyorum. Diyotlarım sağlam. Zener diyotum sağlam. İki röle arasında bulunan zener diyotum sağlam. Şuradaki D üç yazan zener diyotum kısa devrede. Direncimiz otuz üç ohm çalışıyor. Kutupsuz kondansatörlerimizi çıkarıp kontrol etmek istiyorum. Çünkü bu tarz elektronik kartlarda, özellikle çamaşır makinalarında, e, genellikle çok fazla sık arızalar buradaki kutupsuz kondansatörler ve kutuplu kondansatörlerden de kaynaklanıyor arkadaşlar. Söylediğim üzere yüksek voltajlar girdiği zaman öncelikle buradaki direnç çok fazla açık devre moduna düşer ya da kısa devre olup yanar arkadaşlar. Bunları kontrol etmeyi unutmayın. Bu nedenle elektronik kartın üzerindeki tüm malzemeleri kontrol ettim. İki adet rölemizi de kontrol etmek istiyorum. Rölemizi kontrol ederken şu noktada üç tane ayak, arkada da iki ayağı var arkadaşlar. Burada görmüş olduğum iki ayak ters çevirdiğim zaman bobin ayakları arkadaşlar. Burada belirli bir omaj görmem gerekiyor. Diğer üç ayak arasında ise anahtar olduğu için biri kapalı konumda, diğeri de açık konumda olması gerekiyor. Şüphelendiğiniz zaman buraya on iki voltluk röle olduğu için Girişine on iki volt vererek çıkışında herhangi bir e, akım var mı yok mu ya da e, açıp kapanıyor mu bunu kontrol edebilirsiniz. Çünkü röleler zamanla kontaklarında yapışma ve e, sorun yaşadığı için bunlar da bozulabiliyor arkadaşlar. Ama bizim buradaki e, sıkıntımız rölelerden kaynaklanmadığı belli. Çünkü buradaki röleler bizim e, ısıtma röleleri arkadaşlar. Suyu ısıtmak için kullanıldığı için bizim e, arızamız programın otomatik olarak çalışması ve kapanmaması üzerine olduğu için buradaki rölelerden şüphelenmiyorum. Ama yine de ölçmek istiyorum. Şu noktaya baktığımız zaman rölemizin iki tane ilk anda burası bobin ayakları arkadaşlar. Belirli bir ohmaj görmem gerekiyor. dört yüz on sekiz ohm gibi bir ohmaj görüyorum. Buradaki bobinin çalıştığını anlıyorum. Diğer rölemizin bobini bu noktaya geliyor. Onu da ölçelim. Bakın şu noktada. Burayı da ölçelim. Diğer rölenin bobini. Evet, dört yüz yirmi dört ohm gibi bir bobin değeri görüyorum. İki bobinimizin de şu uçlarında bulunan bobin ayaklarını ölçtüm arkadaşlar. İkisinde de değer gördüm. Şimdi kontak uçlarını ölçmek istiyorum. Kısa devre moduna alıyorum. Şimdi orta ayağı bizim şu ayakla, bakın. Bu ayak bizim normalde kapalı. Bu normalde açık arkadaşlar. Şu an rölenin kontaklarının normal olarak çalıştığını görüyorum. Buraya enerji verdiğimiz zaman bobine buradaki açık olan kontak kapalı duruma, buradaki kapalı olan da açık konuma geçecek arkadaşlar. Şu an için çalışıyor. Diğer bobinimize bakalım. Yine orta ayağına değdiriyorum. Şuradaki açık, buradaki kapalı. Bobine enerji verdiğimiz zaman açık olan kapanır, kapalı olan açılır arkadaşlar. Bunu unutmamak gerekiyor. Rölenin çalışma mantığı da budur. Rölelerimiz çalışıyor. Bu noktaya kadar rölelerimizi ölçtük, dirençlerimizi ölçtük, diyotlarımızı ölçtük, direncimizi ölçtük arkadaşlar. Buradaki kondansatörümüzde yaklaşık bir nokta beş mikrofarad gördüm. Şuradaki kondansatörümde eksik e, nanofarad gördüm. Bunu çıkarıp ölçmek istiyorum. otuz beş. İstenilen değerden düşük olduğunu görebiliyorsunuz. Normalde kırk yedi nanofaradlık bir değer göstermesi gerekiyor. Buradaki kondansatörümü değiştirmek istiyorum.
Yerine takmak istediğim sıfır virgül bir mikrofarad yani yüz nanofarad değerinde bir kutupsuz kondansatör. iki yüz yetmiş beş volt alternatif gerilime kadar çalışabiliyorlar. Evet, ölçüm yapalım. yüz yedi nanofarad gibi bir değer gösteriyor. Seçmiş olduğunuz kutupsuz ve kutuplu kondansatörleri biraz daha büyük değerde seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu burada değer kaybettiği için elimde olan yaklaşık yüz nanofaradlık bir kondansatörü yerine takabilirim. Kısa devre olarak görmüş olduğum zener diyotu da sökerek dışarıda kontrol etmek istiyorum. Zener diyotumuzu çıkarttık. Ölçü aletimi diyot kademesine aldım. Siyah probumu çizgili olan katoda değdiriyorum. Bakın sıfır. Ters çeviriyorum. sıfır. Kısa devre modunda bakıyorum. Evet, zener diyotumun bozulduğunu görebiliyorum. Zener diyotumuzu incelediğimiz zaman B Z X seksen beş C on yazıyor arkadaşlar. B Z X seksen beş C on. Elektronik kartı incelediğimiz zaman arızalı olan bir nokta üç wattlık on voltluk zenerimizi bu noktadan çıkarttık. Şimdi buradan neye dikkat etmemiz gerekiyor? Arızalı olan noktayı bulduk arkadaşlar. Buradan gittiği nokta bakın geliyor. Bir tanesi bizim az önce kondansatörü, film kondansatörü değiştirdiğim kondansatöre geliyordu. Değeri küçüldüğü için burayı değiştirdim. Ve daha sonra programlama ile ilgili arıza olduğunu söylemiştim. Program seçiminden sonra start vermeden otomatik olarak başlıyordu. Burada görmüş olduğumuz bizim triyaklar arkadaşlar. Bakın burada da bir tane triyak konabilir. Her biri sokete gidiyor. Burada bir soket var arkadaşlar. Her bir triyakla burada da var mesela. Kılıf yapıları farklı buradakinden. Buradan her bir triyak farklı bir programlama için kullanılıyor. Şimdi bizim buradan zener arızalı olduğu için direkt voltaj geçişine izin veriyor. Ve tüm programlar aynı anda çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi buradan ne yapması gerekiyor? Buradaki bizim on voltluk zenerimiz buradaki çip kontrol entegresi tarafından kontrol ediliyor. Ve burada belirli bir voltaj sayesinde buradaki triyakları kontrol ediyor. Ve bu triyaklarla beraber programları başlatıp kapatabiliyor arkadaşlar. Buradaki zenerimiz kısa devre olduğu için normalde on volttan sonra buraya voltaj geçirmesi gerekiyor ama sürekli voltaj geçişine izin verdiği için buradaki programlar sürekli çalışmaya başlıyor.
Buradaki kontrol entegresi bunun kontrolünü yapamıyor. Çünkü sürekli voltaj geçişine izin verdiği için, kısa devre olduğu için buradaki triyaklar sürekli program çalışmasına izin veriyor ve makine start olmadan çalışıyor arkadaşlar. Buradaki ben on voltluk zener diyotu yerine taktıktan sonra on volta kadar gerekli olan voltajı üzerinde tutacak. on volttan sonra istenildiği zaman triyaklara gönderecek. Bunu da burada yapan buradaki çipimiz arkadaşlar. Bu noktadan sonra şunu da kontrol edebiliriz. Bu noktadan geçen akım ya da voltaj buradaki triyaklara zarar verdi mi diye kontrol edebiliriz. Triyak sağlamlık kontrolü yapabiliriz. Bir de zenerimizin şu ayağı buradaki transistörlere geliyor ve bu transistörlerin şurada görüyorsunuz S M'de küçük transistörler var. Bunların da kontrolünü yapabiliriz ve bunlar da bu noktadan soket çıkışlarına geliyor arkadaşlar. Yani buradaki zenerin ayakları nereye bağlıysa buradaki elemanların kontrol edilmesi gerekiyor. Zenerimizin alt ayağa geldiği nokta dediğim gibi şuradaki S M D dirençler ve transistörlere geliyor. Mikroskopumuzdan baktığımız zaman şuradaki, bakın şuraya değdiğim zaman şuradaki dirençlerimiz bizim yüz elli iki demek on beş, iki burada üçüncü sayı çarpan demektir arkadaşlar. Yani buradaki bizim bir buçuk K, yüz elli iki yazan bir buçuk K, yüz elli üç olarak gördükleriniz ise on beş K arkadaşlar. Yani bunu ölçüm yaparken bu değerleri görmemiz gerekiyor. Buradaki transistörleri ölçerken ise diyot kademesinde ölçüm yapabiliriz. Öncelikle ölçümlerini yapalım. Ölçü aletimizi direnç kademesine aldık. Şurada yüz elli iki yazan bizim bir buçuk K'lık S M D direncimiz. Bakalım. Evet, bir nokta dört yüz yetmiş sekiz, bir buçuk kilo, kilo ohm. Hemen arkasında yine yüz elli üç yazıyor. Bu da on beş K olması gerekiyor. Bakın on dört nokta altmış dört. Bu da on beş K'lık. Hemen yine yüz elli iki yazan az önce görmüştük mikroskopta. Bu da bir buçuk K. Evet bakın bir buçuk K, hemen arkasında yüz elli üç yazan üçüncü değer çarpan demiştim. Bu da on beş K. Evet, buradaki dirençlerimin çalıştığını görebiliyorum. Zener diyottan gelen ayak bu noktaya geliyordu. Ve bu noktada iki adet transistörüm var. Transistörümü diyot kademesinde ölçmek istiyorum. Siyah probumu base ayağına değdirdim. Diğer ayağını emitere değdirdim. sıfır altı yüz seksen üç. Kolektörüne değdirdiğim zaman sıfır altı yüz seksen bir. Evet, buradaki transistörüm çalışıyor. Buradaki transistörümün ayağına, base ayağına siyah değdirdim. Emiter ayağına değdirdiğimde Evet, sıfır altı yüz doksan kolektör ayağına değdirdiğimde sıfır altı yüz seksen beş. İki değeri de gördüğüm için buradaki transistörlerim de çalışıyor arkadaşlar. Yani şundan emin oldum. Arızalı olan zenerimin alt ayağı bu noktaya geliyor. Dirençlerim çalışıyor, transistörlerim çalışıyor. Bunlar çalıştığı için buradan diğer noktalara geçişte herhangi bir sıkıntı olmaz. Şimdi diğer noktayı takip edelim. Üst ayağı zener diyotumuzun triyaklara geliyor. Buradaki dirençlere geliyor. Dirençleri ölçmüştük zaten. Buradaki film kondansatörümüzü değiştirdik. Sadece triyakları ölçmem yeterli olacak arkadaşlar. Ölçüm yaparken şunu bilmeniz yeterli arkadaşlar. İlk önce kısa devre modunda kısa bip sesini duymamanız gerekiyor. Bunu duymazsanız yine e, direnç kademesine alacaksınız. A bir ve A iki dediğim, yani sırt ve orta ayağı A bir ve A iki arasında yüksek megaohm seviyesinde direnç görmem gerekiyor. Bakalım yirmi beş megaohm gibi bir değer gördüm. Proplarımı ters çeviriyorum. Yine A bir ile A iki arasında yine yüksek değer görmem gerekiyor. Evet, yine yirmi üç megaohmluk bir direnç gördüm. A bir ve A iki arasında yüksek değer görmem gerekiyor omaj olarak. A bir ile üçüncü ayak gate arasında ise düşük direnç görmem gerekiyor arkadaşlar. Bakalım A bir ile gate arasına baktığım zaman altı yüz yetmiş sekiz ohm. altı yüz yetmiş sekiz ohm gibi bir değer gördüm. Ters çevirdiğimde yine düşük bir direnç görmem gerekiyor. Evet, altı yüz yetmiş sekiz ohm. Evet, tekrar edelim. Triyakların ölçümü yapılırken kısa devre modunda bip sesini duymamamız gerekiyor. A bir ile A iki arasında yüksek omajlı direnç görmem gerekiyor. A bir ile gate arasında düşük değer görmem gerekiyor. Şuradakini de ölçelim arkadaşlar. Yine A bir ile A iki arasında yüksek değer görmem gerekiyor. Bakalım. Evet. Bakın otuz sekiz megaohm. A bir ile kaldırmıyorum. A bir ile üçüncü olan gate arasında düşük değer görmem gerekiyor. Evet, bakın bir K'lık bir değer gördüm. Yani yine küçük bir direnç gördüm. Buradaki triyakları bu şekilde ölçtüğüm zaman hangisinin arızalı olup olmadığını bu şekilde anlayabilirim arkadaşlar. Bunların kontrolünü yaptım. Triyaklarım çalışıyor. Dirençlerim çalışıyor. Transistörlerim çalışıyor. Burada bir tek arızalı olan malzememiz bizim zener diyotumuz arkadaşlar. Buradaki arızayı sebep olan bu zener diyot. Çünkü zener diyotumuz on voltluk olduğu için buradaki on volta kadar eşik değerini koruyamadığı için sürekli kısa devre olduğu için bu noktaya, yani buradaki programlama triyaklarına sürekli akım ve voltaj geçişine izin veriyor. Ve böylece makinamız sürekli her programda start olmadan otomatik olarak çalışmaya devam ediyor. Ve çip de bunun voltajını kontrol edemediği için istediği triyağı seçemiyor ve bu nedenle de makinamız sürekli çalışıyor. Kartımızdaki zener diyotu yerine taktığımız zaman muhtemelen her ölçümü yaptık, herhangi bir sıkıntı olmadığını hep beraber gördük. Kartımız çalışacak arkadaşlar.
Videomuzu bitirmeden önce şunu da göstermek istiyorum. Şu noktada bizim, bakın ters çevirdiğimiz zaman şurada bizim iki bin iki yüz mikrofarad on voltluk bir kondansatörümüz var arkadaşlar. Bunun arka yüzeyinde artı ve eksisine, bakın artı ve eksisine dikkat ederek güç kaynağımın artısından bu noktaya eksisine, kondansatörün eksisine siyah probumu, siyah kablomu lehimledim. Bu noktaya güç kaynağından beş volt vermek istiyorum. Niçin beş volt veriyorum? Buradaki çipimiz bizim beş voltla çalışıyor arkadaşlar. Şunu ölçmek istiyorum. Buradan beş volt bu noktada ölçebilirsem çipime gerekli olan beş voltun geldiğini ve ledlerimin de konumunu izlemek istiyorum. Buradaki butona bastığım zaman ledlerin konumunu görmek istiyorum. Enerjimizi veriyorum. Şu an için bu noktada beş volt olması gerekiyor. Evet, şuraya değelim. Evet, bakın altı volt vermişim güç kaynağından. Bu noktada altı voltum var. Şu noktada ledim ve bu noktada ledim yanıyor. Butonuma basayım. Evet, bakın ledim kapandı. Butonuma basayım, ledim açtı arkadaşlar. Şu an için butonum çalışıyor. Start butonum. Ve şunu ölçmek istiyorum. Çipime beş volt yani altı voltum geliyor mu diye kontrol etmek istiyorum. Şu noktaya baktığımız zaman çipin beş voltu buradaki S M D ve buradaki S M D kondansatörlere geliyor arkadaşlar. Enerjimizi verelim. Şu noktadan da değdiğim zaman bakın şu an ledim yandı. Evet, altı voltum şu an için çipe geliyor arkadaşlar. Burada neyi ölçmek istedim? Şu an için e, gerekli olan beş voltu verdikten sonra örneğin zener diyotumu taktım. iki yüz yirmi voltum geldi. beş volt olarak dönüştürüldü. Kondansatörden çipe beş volt geldi. Ve bu noktada beş voltum olduğu için çipim çalışıyor. Çipin sıcaklığını da kontrol edebilirsiniz. Çiple ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Bugün sizlere detaylı bir video yapmak istedim. Hem kartın çalışma prensibini hem de her elektronik devre elemanının sağlamlık kontrolü nasıl yapılır bunu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Yorumlar kısmına sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.